Sokaktan gelen kadın Banu Alkan, Mahmut Hekimoğlu. Filmin ilk sahnelerini yorumlayamadım. Yorumlarım da yorumlayamadım. Yorumlarım ama yorumlayamadım yani.
Altında yatıyorsan, seni sevdiğimden değil herhalde. Seninle yaşıyorsam bedelini ödeyeceksin.
Bip. Bip.
Bunu yeni mi öğreniyorsun? Senin gibi bir leşle yaşamaktansa sokağa dönmeye razıyım.
Şu an bir yere gidemezsin.
Gideceğim ve önüme ilk çıkan erkekle de yatacağım.
Bip. Bip. Aa, ne oluyor? yirminci dakika, tahmini yirmi dakikadır Banu Alkan poz içinde böyle geçiyor. Poz üstüne poz veriyor, poz üstüne poz ama mesleği belli oldu. Banu Alkan bir gönül avcısı. Yani gönül avcısı olarak filmde yer alıyor. E, rolü bu. Bir nevi Mumya filminden esinlenilmiş.
Benimle konuşmadan ne cevap vereceksin?
Kadına görev verildi. Gönül avcısı çok zengin bir fabrikatörün oğlunu aşık olduğu kızdan ayıracak, onun için görev aldı. Aman görevimiz tehlikeli.